Şimdi bak, buranın derinliğini alacağım. Bak. Burada duvar hareketi yaptı, tamam mı?
Tamam.
Ayağımı çektim. Açtı. Ötekisini getiriyorum. Bak duvar yaptı. Buradan buraya kadar bir metre var ya, düştü. İki metre derinliği var. Gel bakalım. Bak içine. Gördün mü?
Gördüm.
Alanı çamur olmuş içi.
Anladım.
İki metre, iki metre derinliği var. Anladın şimdi olayı.
Anladım.
Ha, işte derinlik böyle alınır. Tekrar göstereyim. Bak. Geldik. Duvar yaptı. Adım attım. Geldik. Tam ortada hava var, çarpı yaptı. Evet, derinliği alıyoruz. Bak, ikinciyi çekerken çarpı geldik. Metal var mı yok mu? Evet, duvar yaptı. Bak, duvar yapınca adım atıyorum, bekliyorum. Sonra geldik, ortada çarpı yaptı. Hava var. Sonra geldik, açtı. Sonra tekrar duvar yaptı. Sonra geldik, çubuk geri gidiyor. Bak, bu bir kasa hareketi arkadaşlar. Bak şimdi geldik, duvar yaptı. Adım attım, açtı. Ortasında hava olduğu için çarpı yaptı. Açtı. Duvar yaptı. Ve geri gidiyor. Yani dört taraftan da aynı hareketi yapar. Şimdi ortasında metal var mı yok mu, yoksa hava mı var, şimdi anlayacağız. Derinlik alacağız şimdi. Şimdi geliyorum. Duvar yaptı. Adım attık. Çarpı yaptı. Ayak altını oynatmıyoruz. Ayağı geri çektik. Açtı. Bunu çektik. İkinciyi çekerken şey yaptı. Çarp derinliği burada verdi. Buradan buraya kadar düştüğümüz zaman derinlik yok. Yani hava boşluğuna çarpı yapmış. Bir metal koyduğumuz zaman bakın iş nasıl değişecek. Geliyoruz. Yine duvar yaptı. Adım attı, kaçtı. Çarpı yaptı. Ayağı çektim sürüyerek. Öbürünü çektim. Bir daha çektim. Tekrar çektim. Evet, nerede verdi tam çarpıyı? Bakın, bir metre düştüğüm zaman boşluk kalıyor. Yani beni daha fazla geri götürdü. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey daha göstereceğim. Kaç metre olursa olsun arkadaşlar, kaç metre olursa olsun derinliği verir. Şimdi Bakın. Gördünüz mü? Çarpı yaparak geliyor. Tünel hareketi. Bak. Açtı. Odaya girerken duvar yaptı. Açtı. Ortasında çarpı yaptı. Açtı. Duvar yaptı. Yani şu tünel hareketi yaptı. Tünel hareketi çarpı yaparak gidiyor. Bu şekilde çarpı yaparak gidiyor. Bu şekilde çarpı yaparak gidiyor. Evet arkadaşlar. YouTube Define Kralı kanalına sizleri bekliyorum. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Bu da altın versiyonlu alan tarama. Arkadaşlar bu borunun içerisinde yirmi dört ayar altın var. Ee, ekstradan bizden sade alanlar yirmi dört ayar altını buraya yarım gram da olsa buraya sokabiliyorlar. Bu şekilde de kullanabiliyorlar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi saf kromdan arkadaşlar. Bu mat kromdur. Mat krom bu. Parlak değil yani. Parlak olmayanı kullanıyorum ben. Parlak olmayan kromu satıyorum. Ama reklam, reklamlarda, reklam videolarında e, parlak kromu kullanıyorum ama aslında mat krom satıyorum ben. Parlak krom e, yapmıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alan tarama e, bu şekilde. Çok kolay bir şekilde sökülüp takılabiliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu çubuk Libya'ya gidiyor arkadaşlar. Libya'ya sipariş var. Dünyanın her tarafına siparişimiz var arkadaşlar. Sade alıp altın takabilirsiniz. Aynı benim yaptığım gibi. Sade alıp altın takabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde söküp takarak çubuğu kullanabiliyorsunuz. YouTube Define Kralı kanalına gelin arkadaşlar. Orada bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. E, fiyatı sadesinin e, doksan dolar, altınlısı ile ise arkadaşlar yüz elli dolar civarında. Evet, gördüğünüz gibi.